Çok iyi. Seni görünce herkes iyi.
Teşekkür ederim.
Sana healer diyorlar, iyileştirici. Seni görünce insanların yüzleri gülüyor. Neşeleri artıyor. Senin müziğinle de bütün eğer varsa ufak baş ağrıları, mide ağrıları, kırıntılar, halsizlik, eklem ağrıları hepsi geçiyor.
Teşekkür ederim.
Onun için izleyicilerimiz de bunu hissedecekler. Bu healer dedikleri iyileştirici. Sadece dokunarak değil, o notalarıyla ve sesiyle dokunuyor. Yeni bir plan çıktı. Adı Karsu.
Evet.
Kaç şarkı var?
on iki tane şarkı var.
Altısı Türkçe, altısı İngilizce.
Evet, evet, evet.
Bize ilk oradan ne söyleyeceksin?
Sana Ne?
Ha?
Sana Ne şarkısı.
Yani bu ne bu? Sen, kim yazdı?
Şarkı. Ben yazdım. Ee, ve Günzora Vesile ve Yakup Lukas'la beraber bütün albümü onlarla yazdım. Evet.
Oh, oh, oh. Tam özgür kız.
Evet.
Peki bu kırmızılar nedir?
Bu kırmızılar e, çok kişi soruyor. Karsu niye hep kırmızı giyiyorsun? Sevdiğim renk. Oradan başlayalım. Ama kırmızı e, albümün konuyla ilgili güç veren, aşk, hayatın rengi. Onun için dedim ki kırmızı giymek istiyorum. Kırmızı ben kendimi daha güçlü buluyorum. Başkaları da giysin, onlar da kendi kendine böyle güç versin.
Bana da güç verdin.
Teşekkürler.
Seninle uyumlu olmak için ben de e,
Merci. Dress code. <laughs>
kırmızı giy dedi Kübra. <laughs> O giyin deyince ben de giydim. E, yapımcımız.
Teşekkür ederiz.
E, çünkü bir uyum olsun.
Evet.
Kırmızı çiçekler koyduk.
Çok beğendim. Çok teşekkür ederim. Dekoru yaptığınız için çok... Ben kendimi çok şimdi zaten sizin yanınızda kendimi çok evde hissediyorum. Ama bu renkler bizi zahmet ettiğiniz için teşekkürler. Ya.
Ah canım.
Yok ama gerçekten.
<laughs> Ne tatlı şeysin sen ya.
Evet, teşekkür ederim. Ve ben biz de konser turu yaparken, konser verirken de seyircilere soruyorum. Kendiniz güçlü hissedin. Kırmızı dress code. Türkçesi dress code ne?
E, giysi.
Giysi. Herkesi kırmızı bekliyorum.
Yani
Teşekkürler.
bu kırmızılar içinde bu sahne dili, beden dili, o güzel saçlar, <laughs> şarkı, yorum müthiş.
<laughs> Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Allah nazardan saklasın.
Merci. Çok merci.
Hatay'ın Karsu köyünde, değil mi?
Evet. Hı hı.
Köyün ismi Karsu. Onun için annem baban da sana Karsu ismi koydu.
Evet. Evet.
Annen e, ve baban mı sosyologtu?
Babam sosyolog, annem e, psikolojik öğretmeni ve eğitim uzmanı da ve de pedagogik öğretmeni. <laughs> Annem çok yaptı.
Evet, yani ve Kilim adlı bir restoranınız var Hollanda'da.
Evet.
Ve şimdi kaç yaşına başladın demeyeyim de sana üç yaşındaki bir videonu gösterelim sana.
Onu. Okay.
Koralarında yaşarken şimdi Okulumuzu sırları doldurduk. Okul beni yumamış, yaşasın okulamış. Nog meer papa. Papa, nog meer.
Ya.
Ve derken e, sen bir te- televizyonda bir e, görüntü görüyorsun, piyano, ben bundan istiyorum diyorsun.
Evet. Evet. Benim çok um, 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 I was lucky. Uh,
Talihliyim, şanslıyım.
çok şanslıydım. Benim annem babam beni e, e, büyütünce bütün bana e, e, şansları verebildiler. Çünkü bizi e, kültürle, müzikle, sporla, e, bütün eğitim e, um, olanaklarla e, bizi büyüttüler ve ben gerçekten buna inanıyorum. Dünyadaki her çocuk e, yeteneği bulsa dünya ne kadar güzel olur. Onun için çok e, çocuk projesini yapıyorum ve şu anda Karsu Köy'e Y G R organizasyonla biz oraya bilim setlere gidiyoruz. Hele hele kızlar için. Çünkü tamam kız köyde belki hemen genç yaşta evlenebilirsin, çalık çocuk ama biz o bilim setlerle gösteriyoruz ki bak küçük kız sen on beş dakika içinde sen bir robot yapabilirsen, büyük abla olunca sen daha neler yapabilirsin diye.
Neler yapmadın ki? Şu saçlarını kesip lösemili çocuğa verdin, peruk oldu, hatırlıyorsun.
Evet.
Nasıl kesmiştin?
Nasıl? Bak çok diyebilirim belki bilmiyorum bu Türkiye'de böyle organizasyon var mı? İşte e, biz Hollanda'da otuz beş santim kesmen lazım. Şimdi biraz kısa onun için. otuz beş santim böyle örgü yapıyorsun, kesiyorsun, veriyorlar. Onlar da peruk, peruk yapıyorlar ve lösemik çocuklara onlara bedava olarak veriyorlar. Ve çok mutluyum. Benim saçım çok kalın olduğu için herhalde iki tane bile yapmışlardır.
Ayrıca e, Suriyeli göçmen çocuklar için her gün gara gidip yemek dağıttın.
Hı hı.
Her akşam. Hatta konserden çıkıp dağıttın.
Ee, evet, çok e, bu üç dört sene önce oldu. Hatta bir okul açtık biz Yunanistan'da. Çok, evet.
O da bir karavan. Ayrıca da Yunanistan'da bunu yaptın.
Evet, evet, evet.
Yani söylediğim yemek dağıtmayı e, Hollanda'da yapıyordun.
Onu Hollanda'da yapıyordum, evet.
Sonra karavan yaptın.
Happy Caravan yaptık.
Sonra grubunla birlikte Türkiye'de köylere kadar gittin. Günleri sayılı bir insana e, kanserli orada ta yukarılara kadar piyano taşıdınız.
Evet. Çok,
Bütün enstrümanları taşıdınız ve konser verdin.
hı hı. Evet, biz artık da böyle e, düşünüyorum ki ben bu mesleklerle Ee, çok çok e, artık hedeflerime geldim. Yani bütün dünyada artık konser veriyoruz. İşte sevdiğim reklam müzikleri yapıyorum, film müzikleri artık komponi, kompozisyonlar yapıyorum, prodüksiyonlar. Yani ben hedeflerime e, ulaştım. Ama istiyorum ki başkaları mutlu etmek. Hayatımda en önemli şey o. Onun için belki müzisyen oldum. Onun için belki başkaları ye- yemek yapmayı seviyorum. Ve burada hala davet e, devam ediyoruz. E, ben de e, şu anda e, genç e, kızlarla, genç e, çocuklara kanser olunca evlerine bile gidiyoruz şu anda. E, ve baya baya benim için de psikolojikmen ağır oluyor. Çünkü birka- bazen birkaç hafta, ay sonra haber, kötü haber geliyor tabii ki.
Aynen.
Ve en çok aklıda kalan e, Burçin, ismini söyleyeyim çünkü ailesi halen e, ismi, yani ismi çok güzel, ben onu çok severim. Benim babamın restoranında artık konser vermiyordum ama Burçin'in böyle birkaç haftası kalmıştı. Geldim restorana ve öyle şoktaydım ki çünkü aynı kıyafette aynı giymişiz, aynı peruk takmıştı, aynı saç. Sanki kendime bakıyordum. Kendisi de Londra'da bir kocaman büyük bir şirkette çalışıyordu. Güzel bir hayat, keman çalıyordu. Ve orada ona konser verdiğim için e, beni mutlu etti. Ama tabii ki hayat çok, um, it's very precious. E, onu hep öğreniyorum. Onun için bu albümde e, bir mesajım var. Bir hayatınız var. Ne olur lütfen kendiniz için yaşayın, başkaları için değil. Kendi yolunuzu kendi çizin, kendi o kırmızı çizgiyi kendiniz yürüyün.
Ve o çizgide yürürken insanlara da verici olun.
Evet, evet,
Yani sen sadece söylemde bulunmuyorsun, eylem, eylemde de bulunuyorsun. Söyleminle eylemin uyumlu.
evet,
Yani kuru kuruya konuşma değil seninki. Yapıyorsun bunu. Ve tabii bu rol model, örnek oluyorsun. Bu da çok önemli. Ve zaten bu kırmızı deyince albümünde, albümün de kırmızı, e, giysilerin kırmızı ama kırmızıyı bu kadar seviyorsun.
evet,
Bir de şarkın var siyah.
evet.